10 yıl geçmişe gitsen neye yatırım yapardın?
10 yıl geçmişteyken çok büyük bir para geçmişti elime. Kesinlikle hepsiyle Bitcoin alırdım. Şu an Elon Musk'la kesin yarışırdık.
Kripto paraya yatırım yapardım diyorsun yani.
Öyle kripto paraya yatırım yapardım.
Dolar.
Dolara mı?
Dolar aynen bir de Bitcoin.
Dolara.
10 yıl geriye yani dönseydim kesinlikle dolar ve altına yatırım yapardım.
Dolar ve altın.
Abi yani hani belli zaten hani görünen köy kol kılavuz istemez. Zaten şu an ülkede en çok başını alıp giden şey dolar ve altın yani. Hani.
Büyük ihtimalle hisselere. Yatırım hisselere.
Yatırım hisselerine yatırım yapardın diyorsun.
Ya bu Bitcoin'dir, sanal paradır. Bunlarda benim çok fazla gözüm yok ki yani fiziksel olmayan paralarda da borsaları çok sevmiyorum. Takip etmeyi de yani düşünmüyorum. Ondan dolayı hisseler en mantıklısı. Hem pasif gelir hem aktif gelir olarak da görev alabiliyor. Bitcoin.
Bitcoin.
Evet.
Ya emlak yatırım yapardım. Emlak her zaman kazanan bir şey.
Bitcoin abi. Yani bunu dünya biliyor. Bitcoin yatırım yapmaya ben 10 yıl önce Bitcoin duyduğumda yani dedim saçmalama benim. 50 Cent şarkıları bilirsin kendini iş yapma. Hani adam battı, bitti. Rap, rap hayatı bitti. Müzik hayatı bitti. Yıllar sonra Bitcoin atmış oraya böyle cebinden şaka saçma para. Gene onunla kendini topladı, kendini kurtardı yani. Bitcoin bilseydim Bitcoin'le Euro'ya, dolara bildirdim. Yani ama şey olsaydım, yabancı olsaydım ne yapardım diye sorarsan herhalde şu an bu soruya cevaplayan bilmem derdim.
Peki.
Ama Türkiye'de yaşıyorken şunu derdim. Euro'ya, dolara verirdim, Bitcoin'e yatırırdım derdim.
10 yıl öncesinde de hiçbir yatırım yapamıyordum. Şu anda da yapamıyorum. Bundan 20 sene, 50 sene sonra da yatırım yapacağımıza inanmıyorum yani Türk halkı olarak. Yani sıkıntılı bir süreç yaşıyoruz. Zannetmiyorum yani hiçbir yatırım. Ama genel olarak dedelerimizden, ninelerimizden, büyüklerimizden gördüğümüz yastık altı altın sonuçta.
Altın yapardın diyorsun.
Tabii ki altın.
Bir eve yatırırdım. Neye yatıracağım?
Nereye?
Ev, ev, ev alabilirdim.
Emlak diyorsunuz.
Tabii tabii.
Dolar.